Bugün Happy Wheels oynuyoruz. İlk önce bir yaşlı teyzemizle başlayalım. Hop. Hop. İyisin teyzem. İyisin. İyisin teyzem. Bir sıkıntın yok. Seni ezmediler teyzem. Teyzem çok güzel gidiyorsun. Teyze. Ya. Teyze niye oradan çıktın? Geri gelirse güzel olur. Gelmezse kötü olur arkadaşlar. Hadi gel. O geliyor. Geliyor. Sen ne kadar yavaş, gıcık bir tanesin sus. Çıkıyorum lan. Çıkıyorum. Ya bunun 3. levelini oynayalım. Reklam reklam. Güldür güldür. Güldür güldür. Reklamlar bize şaşırtmıyor. Çıktı. Hayır. İstemiyorum. Zıpla. Hayır. Burada asılı kalmak mı isterdiniz yoksa winner mi yapmak isterdiniz? Oha, buradan geçersem olur mu lan? Oh. Acıdığını anladık kanka. Kendini şimdi öldürmeye çalış. Tuvaletim geldi.
Aa. Ama bak bu acıtır. Neyse başkasıyla oynayalım arkadaşlar. Bu ikinci levelini sevmiyorum. Bu abimiz durdum. Çocuğunu öldürmedi. Uçuyor. Güzel. Buralar sakin. Güzel, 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 güzel. Hadi bakalım. Güzel gidiyoruz. Yani bir sıkıntı falan olmadı. İyi olsun güzel. Ölme. Dur. Şimdi git. Çocuk. Baban öldü. Çocuk. Baban senin için ölüyor. Kafa topu ya. Tam gol attın Rooney. Rooney. Tamam gol attın. Tam bravo. Tamam. Roşarta mı atıyor lan? Yok yok. İnanmıyorum. Öldür. Ya bütün rakiplerin yönünü gösterdi ya. Çocuğumu öldürecektim. Ve ölseydim de bir zarar gelmeyecekti benim için. Ah yukarıya at. Yukarıya at. Yukarıya at. Çocuğum orada yanmış.
Şu an sorguluyor. Niye çocuğu yalnız bıraktı? O bir şu an küçücük bir çocuk. İşte cezalandırılıyorum. Çocuğu yalnız bıraktığım için. Tamam abi. Abi ben de çocuk olsam bana böyle yapar mıydınız? Tabii yapardınız. Çünkü sizin işiniz. İşini yapmak zorunda. Tabii yap. Dur bak, burada hata yaptım. Açıldı. Hadi. İlerle. Ya nasıl ya? Aa, çok güzel. Ama ölmeyeceksen de daha güzel. Abicim. Bana bundan hiç söylemediniz. O zaman hızlı davranayım. Yani bu beynime girdi mi? Bence göğsüme girdi. Hayır, kalbime girdi. Kalbimi kırdılar ki nasıl girecek ki? Kırık bir şeye giriyor. Aa! Hadi! Ya! Hak ettim. Beynim saplandı oraya. Beynim de öldü. İnanılır gibi. Beynim de saplandı. Bu amcanın 15. leveli. Çok sinir bozucu. Yani burada ben nasıl çıkayım yani? Tamam o kadar geldik de tamam. Ama buradan nasıl çıkayım yani? Çık ya. Bunun 10. levelini hiç oynamam. Bak gülücük koymuş bir de. Çekil. Ha, tersten gideceğim. Evet, tersten gidiyorum. Tersten gidiyorum. Başım döndü. Ha, tamam, güzel. Çocuğu bıraktım. Bundan mutluyum. Ah! Ah!
13. Level nasılmış? Reklam yeter ya. O adamın beyninden daha çok benim beynim yani şu an. Video dışı full yani. Böyleydi yani full. Yuhu. Kapıyı açtığın için teşekkürler diyecektim. Artık hiç demeyeceğim. Artık hiç demeyeceğim. Çünkü beni öldürmeye çalışıyor. Aa, öldüremediler. Götüm yarıldı. Tekrardan bir oynayalım. Hayır. Dursana. Dursana. Oo, kötüydü. Bekleme. Dur. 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 Dursana. Çok iyi doşladım. Gene mi doşlarım? Tekrar. Arkadaşlar öldüm ama yine de çok iyi doşluyor bedenim. Doşluyor diyorum. Çocuğum, baban öldü. Dur. Aa, aa, bak bu iç acı. Acı. Kendimi bırakıyorum. Kendimi bırakıyorum. Ah. Aa, çocuğum da benimle hareket ediyor. Ay, çocuk. Bak kendimi yere. Ah, çocuk. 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 Çocuğu hareket ettirmek benim hoşuma gitti. Hadi bir. İki.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yeter artık. Burada kalacağım. Sonsuza kadar. Oturulmuyor mu? Çocuğum. Çocuğum attım. Ne? Çocuk bak böyle kalabiliyor musun sen? Tabii kalamıyorsun. Güçsüz kollu. Hiç Batman'a gitmemişsin sen. Ah. Hayır. Hayır. Çok eğlenceliydi. Tekrar. <laughs> Reklam ya. Reklam. Şu an reklamın içinden şöyle geçiyor. Hemen bu oyunu indirip sizi bu reklamda sizi sinirlendirip bu oyunu indireceksiniz ve biz de para kazanacağız. Siz de böyle kerizlik yapıyorsunuz. Aynı böyle içinden konuş. Zaten bu yüzden. Çocuk. Çocuk. Seni hareket ettireceğim. Ah, çocuk. Artık. Ah, çocuk sana bakıyorum. Çocuk. Ah çocuk. Buradan çıkamıyorum. Çocuk. Çocuk sen bisikletle gidiyorsun. Sen bisikleti kullanıyorsun. Çocuk bak şimdi şöyle yapacağım. Gene tut. Tut. Tutsana. Ben bisikleti almaya gidiyorum arkadaşlar. Siz de kahvenizi yerseniz görüşürüz. Kahvenizi içerseniz görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.